Selam. Ee, biz şimdi araba kiraladık ve e, Saraybosna'ya doğru artık gidiyoruz.
Saraybosna. Bayağı bir aslında Türkiye'yi anımsatıyor hakikaten ya. Yollar falan şu anda.
Selam arkadaşlar. Burası bizim kaldığımız oda. Ee, çatı katında kalıyoruz biz. Klimamız falan her şeyimiz mevcut. Elimde gördüğünüz gibi ayakkabılarım var. Bunun sebebi şu. Villa Old Town diye geçiyor burası. Gerçekten bir villaya yapmışlar odaları. Ve ayakkabılarınızla girmeniz yasak odalara. Ama gerçekten görüp bence ya benim gördüğüm en temiz oda ya da villa gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Ben ilk odayı tuttuğum zaman ucuz diye tutmuştum gerçekten. Ve şey, e, hani böyle halılar malılar falan görünce öf ya yine ayakkabılarla her yer pis olan bir yer diye düşündüm ama her yerde böyle merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Her yerde ayakkabılarınıza girmeyin, ayakkabılarınıza girmeyin falan diye yazıyor. Banyo, tuvalet her yer inanılmaz şekilde temiz.
<laughs> Evet. Şimdi otelimizin dışına çıktık. Baş çarşıya doğru yürüyoruz. Ee, şimdi burayla ilgili hem e, dün akşam kısa bir tur attık. Oradan edindiğimiz e, deneyimlerden hem de bizim e, otel ev sahibimizin daha doğrusu söylediklerinden kısa bir derleme yapacağız. Her şeyden önce e, şeye dikkat etmek gerekiyor. Çok fazla hırsızlık olayı oluyormuş. Mesela biz araba kiraladık. Arabamıza baktı ve iyi, Alman arabası değilmiş, çalınma riski yok dedi.
Evet. Ve içinde herhangi bir şey bırakmamanız gerekiyormuş.
<laughs>
Ne bileyim, atıyorum yanlışlıkla telefonunuz falan göründü orada, unuttunuz. Başka herhangi bir değerli eşyanızı unuttunuz. Ee, arkadaşlar onları artık unutun <laughs> dendi bize yani.
Aynen.
Çünkü çok fazla hırsızlık oluyormuş. Özellikle baş çarşıda da e, şey böyle yan kesicilik, cepçilik falan dehşet varmış.
Yan kesicilik.
Hatta arkadaşlar dün akşam e, az kalsın Ali'nin telefonu gidiyordu.
Evet, Hümeyra son anda görmese şu an telefonsuzdum bugün.
E, evet, son aynen son anda ışıklardan karşıya geçerken çok kalabalıktı. Bir adamın yavaşça yaklaşıp e, arkadan eline Ali'nin cebine doğru e, uzattığını gördüm.
Uzattığını gördüm.
Bir, bir, o kadar şaşırdım ki bir anda hop diye bağırdım zaten. <laughs> Adam bile bir anda bana şaşırıp baktı.
Dikkatimizi çeken başka bir şey, özellikle Başçarşı tarafında falan, hem de birazcık gece olduğu için çok dikkatli bakamadık ama yukarı çıkarken, yani bizim otelin olduğu yere doğru çıkarken Başçarşı'dan bazı apartmanlarda, binalarda hala savaştan kalma kurşun izleri var.
Kurşun.
Şu an Başçarşı'dayız. Arkamızda e, Sebil var.
Sebil.
Ee, bu bin, yanılmıyorsam bin altı yüzlerde falan Osmanlı döneminde yapılmış. Sonra işte yıkılıyor savaşlardan falan tekrar. Avusturya Macaristan döneminde e, Avusturyalı bir mimar tekrar yapıyor bunu. Bir de e, birkaç tane şehirde daha var bunlar. Barış ve İyi Niyet anıtı falan gibi yanlış hatırlamıyorsam geçiyordu.
Türkiye'de de Bursa'da var.
Aynen, Türkiye'de Bursa'da var, e, Belgrad'da varmış. Biz Belgrad'a gittik ama bilmiyorduk o sırada. Bilsek bir uğrardık herhalde.
Evet.
Um, onun dışında Birmingham'da varmış bir de İngiltere'de. Ee, on, burası şehrin merkezi. Birazcık böyle Sultanahmet'in minyatür versiyonu gibi aslında.
Evet.
Ee, çok fazla tanıdık şeye karşılaşabiliyorsun. Şu an arkamızda gözüküyor mu bilmiyorum ama demleme Türkçe yazıyor, Türkçe. Onun dışında zaten mesela e, yerel yemeklerin isimleri kebap, çebap, çevap ya da e, börek, burek, başka ne var?
Börek, burek.
Çay zaten çay. Yani yemek e, ısmarlarken bunları hani başka hiçbir şey öğrenmeniz, öğrenmeseniz ve şunları söyleseniz aç kalmazsınız. Ee, burası Gazi Hüsrev Bey Camii. Bu arada eğer buraya gelirseniz biz indirmedik ama e, indirip bir Sarajevo Audio Guide diye bir şey var. E, application var, uygulama. Hem e, şey için iPhone için var hem Android için. Buralardan gelip bilgi alabiliyorsunuz. E, Gazi Hüsrev Bey buranın e, Sarajevo'nun ilk e, valilerinden bir tanesi, Osmanlı'nın atadığı. Şu an Ferhadiya Caddesi'ndeyiz. E, aynı sokak üzerinde hem Gazi Hüsrev Bey'in e, camisinin karşısında şey var, e, Gazi Hüsrev Bey Müzesi. Biraz ileride eskiden ticaret merkezi olarak kullanılan gene Gazi Hüsrev Bey'in e, inşa ettirdiği bir han var, Bezistan.
Han. Bezistan.
Ondan sonra biraz daha ileri geçiyorsunuz.
Ferhadiye Camii.
<laughs> Ferhadiye Camii var ama çok komik orası da, etrafında böyle bayağı alkol tüketilen <laughs> barlar falan var. Ee, biraz daha ileri gidiyorsunuz. Ee, kilise var.
Arkada gördüğümüz Secret Heart, e, Sacred.
Sacred Heart. Ya İsa'nın Kutsal Kalbi Katedrali özetle.
Avusturya Macaristan döneminde yapılmış.
Saraybosna sokaklarında gezerken
Dolaşırken Saraybosna so şey neymiş? Street food.
sokak yemeği.
Evet, sokak yemeği festivaline denk geldik. Şimdi girip içinde bir şeylere bakacağız.
Şu anda Saraybosna'daki ikinci otelimizdeyiz. Motel Meydan isimli bir yerdeyiz. Ee, Baş çarşıya çok yakın. Herhalde bir beş yedi beş dakika falan yürüme mesafesinde. Temizlik konusunda hiç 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 memnun değiliz. Hani çalışanları gerçekten çok tatlı. O da leş. Biz artık pes ettiğimiz için hani Saraybosna'da çünkü araç yer yani sokaklar dar, araçla herhangi bir ulaşım çok can sıkıcı, şoförler iğrenç <laughs> ve e, otopark konusu sıkıntılı olduğu için. Şimdi teleferikle e, yukarı doğru Saraybosna şehrini bir kuş bakışı görüntüleyeceğiz. seksen dört kış olimpiyatları için inşa edilen tesisin içerisindeyiz. Kızak pistinde yürüyoruz. İç savaş sırasında burayı Sırplar hendek olarak kullanmış. Aşağıda da köyler yer alıyormuş ve köylülere ateş açıyorlarmış burada.
Burada benim de dikkatim, daha doğrusu ikimizin de dikkatini çeken başka bir şey de Mostar'daki e, keskin nişancı kulesi olarak kullanılan binada olduğu gibi şöyle hafif dönersek arkamızda göreceksiniz. E, grafiticiler e, işgal etmiş ve bol bol e, kimisi çok güzel, kimisi bayağı kötü grafitilerle dolu. E, ama ilginç yani, gene böyle terk edilmiş e, savaş kalıntısının içinde geziyorsunuz ve bir yandan güzel, bir yandan da ürpertici yine.
Bu arada burası aslında ben daha öncesinde bir blogda okuduğumda e, bu kadar turistik değilmiş anladığım kadarıyla. Çünkü okuduğum zaman şöyle bir şey söylüyordu. Burada yürürken kendinize dikkat etmelisiniz. Çünkü sizi rahatsız eden insanlar olabilir. Hani yanınızda para taşımayın, pasaportunuzu vesaire taşımayın gibilerinden. Fakat teleferik yeni yapılmış. Herhalde birkaç sene falan oldu. Burayı artık turistik mekan gibi çok kalabalık. Hani rahatlıkla güvene, güvenli bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Çünkü etrafınızda bir sürü insan var.
Şu anda Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yerdeyiz.
Latin Köprüsü'ndeyiz. Franz Ferdinand'ın öldürüldüğü köprüdeyiz.
Suikaste giderek. Ee, burada bir anıt varmış eskiden şurada. Az önce bir anıt varmış fakat bin dokuz yüz on dokuzda kaldırılmış. Onun yerine şu anda bir bilgi verici tabela var. Latin Köprüsü'nün hemen karşısında, e, şey var, bir müze var. Ve Birinci Dünya Savaşı'ndaki işte başlangıcından işte savaş süresince olanlara dair ve işte özellikle işte Avusturya Macaristan dönemiyle Osmanlı dönemindeki, e, Saraybosna'yı anlatan güzel veriler veriyor, e, güzel bilgiler veriyor. Oraya da mutlaka gitmenizi öneririz. E, bayağı iyi bir, e, düzenleme yapmışlar. Küçük olmasına rağmen hızlı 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 gez-, gezebiliyorsunuz ve gayet, e, dolu dolu bilgiler alabiliyorsunuz.
Dolu dolu bilgiler.
Dün burada, e, Saraybosna yirmi beşinci Saraybosna Film Festivali'nin açılışındaydık. Kanlı canlı Iñárritu falan gördük falan.
Hatta bugün yanımızdan geçti.
Evet ya, bugün yanımızda şok olduk.
Böyle Naruto diye.
<laughs> Ne yapacağımızı bilemedik. Neyse sonra da arkasından koşup rahatsız etmek istemedik adamcağızı. Eee, dün bilet almıştık. Eee, bu In Focus diye bir bölümü var, e, festivalin. In Focus'ta böyle daha çok anladığım kadarıyla, e, genç, e, ve daha biraz daha deneysel filmler çeken yönetmenlerin, e, filmlerini, e, oynatıyor. yedi film varmış bu sene. E, biz ilk, e, film olan, e, Türk yönetmen Burak, Burak, Burak Çevik'in, e, Aidiyet adlı filmine gittik. Hikayesi çok ilginçti ama daha ilginç işlenebilirdi. Hika-, e, yani şimdi burada fi-, evet, bence de.
Evet, bir sonuca varılabilirdi bence. Çok havada kaldı yani. Çünkü anneannesinin <laughs> hikayesiyle başlayıp Pelin'in hikayesiyle bitirdi. Çok saçma.
Teyze.
E, neyse işte yani.
Teyzesi. Neyse yani şimdi film eleştirisi yapmayalım burada ama yani ilgisi olanlar, özellikle Nuri Bilge filmlerinden falan hoşlananların bence hoşlanabileceği bir filmdi. Onun dışında böyle değişik bir ülkede film festivaline gitme deneyimi yaşadım ilk kez.
Evet.
O da o hoşuma gitti açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
Güzel. İlginçti gerçekten.
Bir de gerçekten gittiğimiz bina da çok güzeldi. Biraz geç girdiğimiz için içerileri çekemiyoruz. Bizi tekrar geri almadılar.
Her yıl Ağustos ayında festival gerçekleşiyormuş. Açık hava sineması da oluyor. Aynı zamanda National Theatre bu arkamızdaki yer.
Ulusal Tiyatro.
Ha, Ulusal Tiyatro. Ee, eğer açık hava sinemasında bulamazsanız mutlaka buraya gidin. Salon gerçekten çok muazzam.
To je to, večito savijanje. To je to, balkansko zavijanje.